Herkese merhaba. Bugün sizlere Wartune Mobile'de nasıl 39 çar kasacağımızı göstereceğim. Bildiğiniz üzere Legend Online Classic kapanacağını duyurdu 30 Ocak'ta. Bu yüzden dolayı Legend Online Classic oyuncuları da Wartune Mobile'e geçtiği için hani burada etkinlikler eski gibi, Legend Online Classic'teki eski etkinlikler gibi hiçbiri değişmedi ve buradaki sürüm yüksek olduğu için çoğu kişi ne yapacağını tam olarak bilmiyor. Burada çift beceri açık. 9 moda kadar alabiliyorsun 39 levelde. Yani ilk ödeme biraz pahalı, dolar üzerinden olduğu için 40 lira. Herkes emekle kasacağı için böyle bir video çekmeye gereği duydum. Şimdi ilk önce mod demiştik. Modu 8 moda kadar marketten alabiliyoruz. Bunu zaten biliyorsunuzdur. 9 modu ise pazardan alacağız. Gizemli marketten. Yani S4'e bekleriz. Şimdi Gizemli Market Legend Online Classic'te bildiğiniz gibi kapanmıştı. Bug'la falan açıyorduk. Burada işte böyle geçe geçe bağlı elması çıkarsa alabiliyorsunuz. 9 modu böyle alıyoruz. Şimdi bir de burada çift beceri var. Gelişmiş beceri bilgisayardaki gibi. Hani birlik becerisindeki buraya bastıktan sonra burada çift beceri var. Bunları da basabiliyoruz. Bunu da buradan ruh bağışlayarak tutmama gerek yok. Şurada My Material yazıyor. Onunla beraber oraya ruhu bastıktan sonra markete giriyoruz. İkinci marketten bunu almamız lazım. 200 savaş hazırlık. Bunu aldık. Çantamıza geliyor. Bu arada 37.5K'yım. Bunu kullanıyoruz. Buradan da tekrardan istediğiniz beceriyi basabilirsiniz. Çift beceri de bu şekildeydi. Sonra burada etkinlik olarak hani 80 levellerin kesebileceği bir şey var. Guild Boss diye. Bunları kestikleri boyunca bize sandık geliyor. 30 boss var. Bizimkiler 14. boss'taymış. Her neyse. Buradan sandık geliyor. Sandıklardan bağlı elmas çıkıyor. İşte büyüleme taşları falan cart çurt. Onlar geliyor. Her hafta yenileniyor.
O yüzden eski server'a başladık. Yeni serverda kasılamayacağımız için veya çok hani daha yavaş kasılabiliriz. Ondan dolayı S4'e bekleriz. Guild Boss da böyleydi. Bir de burada Guild Boss kestikten sonra Guild Mark diye bir şey geliyor maile. Buradan da bu çarkı çevirebiliyoruz. Mesela bir tanesini seçtim. Çevir dedim. Üzerine gelirse alabiliyoruz ama üzerine gelmezse mesela gördüğünüz gibi tekrar rastgele mesela şunu seçelim. Çevirebiliyoruz. Ben de şu an Guild Mark olmadığı için 3 tane ücretsiz deneme hakkım var. Onunla çeviriyorum. Çıkarsa hepsini alacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Ve buradan çıkan şeyleri de bitmiş. Buradan çıkan şeyleri de şunları alalım. Burada Items Amazing Exchange 3.1 var arkadaşlar. Buradaki şeylerle takaslayabiliyoruz. Bize lazım olan şeyler sadece şeytan kristali. Onlar işimize yarayacak. Bunları işte o chart'taki mor şeytan kristalinden alabiliyoruz. Sonra bir de en son büyüleme var. Büyüleme de 45 levelde açılıyor. İşte 45 levellerin yapabileceği bir şey. Bizim işimize yaramaz. Öyle. Kaderde, ha bir de kader var. Kaderde turuncu kader diye bir şey var. Bu kırmızı kader 10 level olduktan sonra astralleri yükselt diyor. Buraya koyuyorsunuz kaderi. Tekrardan bir levelden başlıyor. Ondan sonra bu turuncu kader 10 level olursa 20k saldırı veriyor bildiğim kadarıyla. Büyücülerde de 20k sihirli saldırı veriyor. Böyle bir şey bu da. Bunlar genel şeyler. Buranın sürümü yüksek olduğu için anlatma gereği duydum. Buradaki fashionlar da fazla yani. Bakabilirsiniz mesela. Yani rastgele fashionlar var. Oyun zaten 2 haftada bir kanat veriyor ücretsiz. O yönden güzel bir şey. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.